Dostlar selam. Normalde bu videoyu ben bu tarz videoları sona koyuyorum biliyorsunuz benim gezi videolarımdan da. Fakat bu gezimiz özel bir gezi oldu. Biraz farklı bir gezi oldu. O yüzden bu videoyu en başa koydum ben. En başa koyacağım daha doğrusu. Siz bunu başta izleyeceksiniz. Şimdi biz bu gezimizde nereyi gezdik? Ayvalık'ı gezdik, Cunda'yı gezdik. Cennet Tepesi'ne gittik, Sarımsaklı'yı gezdik ve en özel olarak Yeni Çarohori'yi yani Küçükköy'ü gezdik. Şimdi benim bir takım teşekkür etmek istediğim insanlar var. Çünkü bizim Yeni Çarohori gezimizi harika bir hale getirdiler. Öncelikle Rabuşa Pansiyon, özür dilerim, Rabuşa Kafe Börek Evi Melek Hanım'a, Melek ablaya buradan teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Çünkü bize Küçükköy'ün ara sokaklarında neler olabileceğini gösterdi. Onun sayesinde çok güzel yerler keşfettik. Ayrıca şahane bademli muhallebisi, trileçesi ve bizi soka denen harika meze diyorum artık, boşnak mezesiyle tanıştırdı. Yani buradan öncelikle ona bir selamlar, saygılar, sevgiler yollayalım. Ve tekrar ziyaret edeceğiz. O da biliyor zaten. Daha sonra Cunda, özür dilerim, Küçükköy sokaklarında gezerken gördüğümüz Alime Hanım, Arife Hanım, Küçükköy'ün yaşlı çınarı Fatma Hanım, ondan sonra Küçükköy'ün en güzel hanımefendisi Yasemin Mert Hanım, onlara bir teşekkür yolluyoruz. Çünkü onlar bizim gezimizde bizim daha farklı yerleri keşfetmemize yardımcı oldular. Onlar sayesinde gezimizi daha da ileriye taşıdık. Daha sonra Nüans Otel'de Nilsu'ya teşekkür ediyoruz bizi oteli gezdirdiği için. Sonra Küçükköy'ün yakışıklısı Arda'ya teşekkür ediyoruz. Başka kim var? Portakal Çiçeği Pansiyon Kafe'nin kibar yönetici hanımefendisi Yeşim Hanım'a buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gene aynı şekilde Tetka Konuk Evi'nin kibar yöneticisi beyefendiye teşekkür ediyoruz. Çünkü hem pansiyonu gezmemizi, odaları görmemizi ve tanıtım yapmamız konusunda bize çok yardımcı oldu kendisi. Ona da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Son olarak Cunda'da gördüğüm sempatik kardeşim Fatih'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Ve benden bu kadar. Şimdi sevgili annem ve kardeşim de görüşlerini bildirecek ve daha sonra videoya geçeceğiz. Biraz uzun bir video olacak ama izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.
Selamlar. <laughs> Evet, yıllardır buraya geliyoruz ama bu sefer çok değişik bir anı oldu bizim için de. Ve kameramandım aynı zamanda. Bu yüzden bence güzel bir desteğim oldu diye düşünmekteyim.
Kameramanım şahaneydi ya. <laughs>
Evet, biraz amatördük ama olduğu kadar. Sarımsaklı'yı seviyoruz. Cunda'yı, Küçükköy'ü çok seviyoruz ama gerçekten yıllar sonra Küçükköy'ün artık değeri bilindi diyebiliriz. Çok da keyifli yerler var, çok da güzel yerler var. Aslında her açıdan ister tatlı yemek için, ister meyhaneye gitmek için, ister bir bira içelim, ister çay kahve içelim, ne ararsanız aslında hizmet bulabileceğiniz bir yer olmuş Küçükköy. Hakikaten orayı yeniden keşfetmiş olduk. Çok keyifliydi. Sarımsaklı çok güzel olmuş. Cunda zaten her zaman çok güzeldi. Biz Ayvalık'ı çok seviyoruz. Dilerim ki bu videoda size bir rehber olur. Abim çok güzel anlattı. Zaten her şeyi çekimler de umarım beğenilir. Keyifle izleyin istiyorum.
Hoşçakalın. <laughs> Evet, şimdi anneme yöneliyoruz. Kadriye Hanım, buyurun efendim.
Merhaba.
<laughs> Güzel bir akşam olacak.
Evet, güzel, güzel bir akşam olacak olmaz şimdi.
Güzel bir akşam olacak.
<laughs> Uzun bir video bu çünkü.
Ama o senin sloganın oldu.
Evet, bu sefer güzel bir gezi yaptık. Benim için çocuklarla beraber olmak da çok güzeldi. İlk defa böyle bir üçümüz bir araya geldik. Cunda'ya gittik. Cunda zaten bildiğimiz, sevdiğimiz bir yer. Her zamanki gibi cıvıl cıvıl, kalabalık. Çok güzel vakit geçirilebilir. Cennet Tepesi'ne çıktık. Manzarası çok güzel fakat aşırı yoğunluk vardı. O yüzden orada fazla kalmadık ama güzel bir yer. Tavsiye edilir. Küçükköy çok harika bir yer olmuş. Tabii biz uzun zamandır buradayız ama keşfetmedik demiyorum. Çünkü bunlar eskiden beri olan yerler değil. Küçükköy kendini geliştirmiş. Çok güzel mekanlar var, oteller var. Sanki çölde vaha bulmuş gibi oluyorsunuz. Küçükköy mutlaka görülmesi gereken bir yer. Sarımsaklı da oldukça yenilenmiş. Güzel yönde, olumlu yönde. Gezilmesi, görülmesi gerekir diye düşünüyorum. Oğlumu izlemeye, takip etmeye devam edin.
Mr. No Plans'le kalın arkadaşlar. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, Mr. No Plans olarak karşınızdayım. Bugün Yeni Çarohori yani Küçükköy'ü gezeceğiz. Başlıyoruz hep beraber. Evet, kalabalığa doğru ilerliyoruz. Bu arada kameramanım sevgili Çiğdem, ona çok teşekkür ediyorum. Bu görevi devraldığı için.
Güzel.
Ben de biraz heyecanlıyım dostlar. Çünkü şimdi bakalım nasıl tepki verecek insanlar. Sarımsaklı'da uzaylı görmüş gibi baktılar yani bizim gimbal'a. Burada da
Annem de bakıyor oradan.
Kadriye Hanım, bir şeyler söylemek ister misiniz?
Merhaba de anne.
Evet, ben de merak ediyorum gerçekten.
Çok güzel bir akşam olacak.
Bakalım.
Çok güzel bir akşam olacak. Çok güzel bir akşam olacak de.
Sanırım.
Pek emin olamadım.
Evet arkadaşlar, şu anda Melek ablanın yerinde Rabuşa'dayız.
Çekiyorum.
Çok güzel tatlıları ve Boşnak geleneğine özgü yiyecekleri var. Bunu da daha sonra tekrar bir video çekeceğiz. Önce bir karnımızı doyuralım. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda Küçükköy'ün ara sokaklarındayız. Şimdi sokağı görüyorsunuz. Hiçbir şey yok gibi. Ama aslında varmış. Biz de yeni öğrendik. Yani Küçükköy'de, yani Yeni Çarohori'de gezerken böyle hiçbir şey olmadığını düşündüğünüz sokakların içinden çok farklı mekanlar çıkabiliyor. Biz de bunu bir esnaf hanımefendiden öğrendik. Rabuşa'dan öğrendik. Şimdi bakalım neler var, keşfedeceğiz. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi sesler, daha doğrusu duyduğunuz gibi sesler geliyor, müzik sesleri. Bir caz mekanıymış duyduğumuza göre. Ve evet, mekanı bulduk. Hatta zor görmekte zorlanıyorum. Gerçekten ilginç çünkü mekanlar sokakların arasında gizlenmiş gibi adeta. Mekan hoş görünüyor. Canlı müzik varmış. Evet, pek dolu değil. Şimdi size bir göstereceğiz mekanı. Ondan sonra gezmek, görmek size kalmış. Oldukça hoş bir mekan. Aynı zamanda kahvaltı yapılabilecek bir yerleri de varmış hemen arkada. Söylediğim gibi biz bile sormadan bulamıyoruz. Gerçekten mekanlar saklanmış gibi. Şimdi size kahvaltı mekanını gösterelim. Bu arada bu tarz içkili mekanların daha aralarda olmasının sebebi camiden uzak olmaları gerektiğiymiş. Bu nedenle böyle biraz daha arkalarda, aralardaymış mekanlar. Burası da gördüğünüz gibi kahvaltı mekanı. Aynı zamanda bu bizim hiçbir şey olmadığını sandığımız sokakta oteller varmış. Şimdi oraya da kısa bir tur yapacağız ve otelleri göreceğiz.
Arkadaşlar şu anda Kamen Basta, Taş Bahçe, Karafırın Börek ve Kahvaltı Evi'ndeyiz. Burası bir aile mekanı ve çok sevimli bir mekan. Size özellikle söylemek istediğim şu. Burası biraz arkalarda kalıyor. Biraz böyle keşfetmeniz gerekiyor. Yeni Çarohori'nin ara sokaklarını mutlaka keşfedin. Sokağa bakıyorsunuz, daha önce de söyledim ve hiçbir şey görmüyorsunuz. Halbuki aralarda çok güzel mekanlar, tıpkı burası olduğu gibi çok tatlı mekanlar görülebiliyor. Mekanın Instagram adresini de ben zaten ekleyeceğim. Aşağılarda bir yere koyarım. Buraya gelirseniz mutlaka bu mekanı ziyaret edin. Ve Yeni Çarohori turumuza devam ediyoruz. Şöyle içeriği çek Çiğdem. Evet arkadaşlar, şu anda biz de kör keşif yapıyoruz. Çünkü Küçükköy'ün böyle ilginç bir özelliği olduğunu fark ettik. Yani hiçbir şey yokmuş gibi görünen yerlerde acayip acayip şeyler çıkıyor ortaya.
Bence bu tarafa gidelim.
Tam anlamıyla kör bir sokağa giriyoruz.
Şurada bir ışıklı bir yer var.
Annem de ışık görüp milletin evine giriyor.
Evet, ışıklı yerlere dalmamamız gerektiğini az önce tecrübe ettik.
Evet, her yere mekan sanıp girmiyor.
Dalmıyoruz. Milletin evi çıkıyor çünkü. Şimdi bize yukarıda oteller olduğunu söylediler. Bakalım.
Bak şurası mekan bence.
Keşfedelim. O zaman oraya doğru gidiyor muyuz gençler?
Hadi gidelim.
Let's go.
Merak
Biz de takip edelim.
Tamam.
yazın şey çekin.
Evet, Yeni Çarohori'de çok tatlı hanımefendilerle karşılaştık ve bize rehberlik yapıyorlar. Gördüğünüz gibi sohbetlerini biraz böldük. Kusura bakmayın öncelikle sohbetinizi böldüğümüz için ve teşekkür ederiz bize öncülük ettiğiniz için. Şimdi onların yönlendirmeleriyle Yeni Çarohori'nin gizli otellerini keşfedeceğiz. Hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Güle güle yine bekleriz.
Sağ olun, size de, size de değil, size de iyi akşamlar. <laughs> Hoşçakalın.
Tatlı hanımefendilerden bir bilgi daha aldık. Yeni Çarohori'nin en yaşlı hanımefendisiyle konuşacağız şimdi. Gidiyoruz.
Ben de kızıyım, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk.
Merhaba, buyurun. Buyurun.
Teyzeciğim merhaba. Nasılsınız?
Kulağımız duymaz.
Hoş geldiniz.
Merhaba diyor, nasılsın diyor.
Hoş bulduk.
İyi çıkıştın.
Harika görünüyorsunuz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sizi görmek istedik. Sizden bahsettiler bize.
Biz Arif aktarsın.
Tamam, aktarım anne. Seni merak etmişler, en yaşlısın diye.
Öyle mi?
Teyze.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Yeni Çarohori'nin en yaşlı hanımefendisi karşımızda. Kendisi harika görünüyor gördüğünüz gibi.
Rahmetli Adem Baba lakabıyla tanınan kişinin eşi.
Rahmetli Adem Baba lakabıyla tanınan kişinin eşiymiş teyzeciğim.
Adem Baba olarak kişinin eşi Fatma Bagatır.
Fatma Hanım.
Fatma ben.
Evet, Fatma.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, sağlık diliyor size.
Allah razı olsun.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Buyurun amca.
Bir şey söylemek istiyor musun?
Sizin mutluluğunuzu istiyorum. Sağlığınızı, evlatlarımın sağlığını istiyorum.
Çok sağ ol teyzeciğim. Çok teşekkür ediyoruz.
Evlatlarım, torunlarım sağlığını
Sormak isterim.
Tabii, buyur.
Siz
istiyorum.
Yeni Çarohori'nin ilk zamanları ile şimdiki zamanları arasında ne fark var? Şimdi iyi mi?
Yok.
Eski hali mi iyiydi? Nasıl bir değişim oldu?
O annem için değil de bizler için bir...
Evlatlarım, torunlarım sağlığını istiyorum.
Annem için değil de bizler için böyle hem ya köyümüze bir gelir kaynağı oldu.
Ha, bu taraftan dolanır.
Köylümüz için böyle. Tabii memnunuz.
Memnunsunuz yani.
Eskiden böyle komşuluk olayları daha iyiydi ama şimdi komşuluk yok. En az hizmet var.
Ha.
Ticari şeye dönüştü.
Ama yani kalabalıktan bir hoşnutluk var yani.
Var, var, var tabii var.
Ha.
Halkımız yararlansın.
Evet, genel olarak Yeni Çarohori halkının bu kalabalıktan mutlu olduğunu öğrendik. Bu bizim için merak konusuydu. Hanımefendilerden bu bilgiyi aldık ve merakımızı giderdik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür
Nüans Otel gördüğünüz gibi aklınızda olsun gelirseniz eğer. Eğer bu sokağa gelirseniz sokağın devamında başka bir otel daha varmış. Orayı da çok methettiler. Çekelim. Çekelim.
Bu şey havuzlu otel değil, değil mi?
Havuzlu Otel. Nüans Otel'den bir beyefendi bizi davet etti içeriği çekmemiz için. Havuzlu Otel burası, özellikle belirtiyorum. Halil Bey, siz misiniz?
Benim.
Çağatay. Halil Bey ile birlikteyiz. İşletmeciymiş kendisi. Şimdi özellikle tekrar belirtiyorum. Bu otel biraz arkalarda ama çok güzel bir otel. Zaten girişi görüyorsunuz. Belli gerçekten güzel olduğu. Havuzu varmış. Şimdi Halil Bey'in yönlendirmesiyle havuzunu da çekeceğiz. Bilginiz olsun. Halil Bey, otelle ilgili bize bir şey söylemek ister misiniz?
Fiyatlar falan nasıl bir onları da öğrenelim.
Ya onları...
Fiyatlar ablam konuşsun, evet.
Şu an çift kişilik <laughs> Teşekkür ederim.
Al sen. Mikrofon sende.
Şu an çift kişilik odalarımız 4000, 3 kişilik ve üstü odalarımız 4500 TL. Bu binamız biraz daha köy konseptinde fakat diğer binamız normal
Modern.
modern bir bina şeklinde.
Diğer binamız nerede burada?
Şurada hemen bir binamız daha var.
Ha bakalım mı?
Tabii gelebilirsiniz.
İçinde ne var?
Kahvaltı dahil, sadece oda kahvaltı çalışıyoruz.
Orada fiyatınız iyi.
Evet.
Evet iyi yani.
Şöyle geçin. Çömeleyim.
Yani hakikaten böyle şöyle bir manzara bulacağım, göreceğim.
Evet. Oo çok güzel ya. Nüans Otel. Gördüğünüz gibi oldukça hoş bir manzarası var. Havuzunu görüyorsunuz. İsminiz neydi? Nilsu Hanım size gerekli bilgileri de verdi. Gördüğünüz gibi fiyatları oldukça makul diyebiliriz gezdiğimiz yerlere göre. Biz çok beğendik. Ama tekrar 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 söylüyorum. Küçükköy'ün ara sokaklarını asla es geçmeyin. Harika yerler var burası gibi. Çiğdem şöyle bir çek sen her yere. Sizi manzarayla baş başa bırakıyorum. Hüseyin Bey Konağı arkadaşlar bizim zannettiğimiz gibi çok arkalarda değil. Hemen Küçükköy'ün girişinde, girişten sola döndüğünüzde çok kısa bir yolculuk yaparak Hüseyin Bey Konağı'nı bulabiliyorsunuz. Biz buranın yabancısı olarak arkalardan dolaştığımız için biraz bize bilinmez bir yer gibi geldi ama aslında çok kolay bir yer. Aklınızda bulunsun. Buraya gelirseniz burayı çok rahat bulabilirsiniz ve mutlaka bir göz atmanızı öneririm. Çünkü gerçekten bilinen bir yermiş. Tekrar sizi otelle baş başa bırakıyorum. Görüşmek üzere. Arda, ben Çağatay. Arda burada çok sevimli bir şekilde oturuyordu ve kendi halindeydi ama biraz onun rahatını bozduk kardeşimizin.
Yok yok abi, estağfurullah.
Çok kibar gördüğünüz gibi.
Evet abi.
Evet, bir futbolcu kardeşimiz. Arda, biz Küçükköy'ü geziyoruz böyle.
Evet abi.
Ne var ne yok. Bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya Küçükköy çok güzel bir yer. Hani gelinecekse zaten hep yabancılar geliyor.
Burada mı doğdun?
Evet, Karadağlıyım.
Ha, Karadağlı.
Karadağlıyım. Ya yabancılar geliyor hani gezmek için. Ya Instagram'da da çok görünüyor hani Boşnak Köyü diye.
Evet.
Gelen öyle geliyor yani abi.
Gelenlere hoş geldin diyorsun.
Aynen. Aynen. Ben otoparktayım abi. Orada takılıyorum.
Ha, nerede otoparkta?
Ha, bu otoparka bakıyorum abi bizim.
Arda burada otoparka bakıyormuş bu arada. Gelirseniz Arda'ya selam vermeyi unutmayın. Hemen kardeşim zaten çekti. Arda'yı daha fazla rahatsız etmeyeceğiz. Onu biz rahat rahat otursun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Küçük sohbet için ona teşekkür ederiz.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nerede paylaşacak?
Evet, çok hoş bir mekan bulduk. Küçükköy'ün girişinde. İsmi de Küçük Kahveymiş. Hanımefendiden rica ettik çekmek için, izin verdi bize sağ olsun. Şöyle bir gösterelim size. İçeriği çekelim. Küçük Kahve böyle gördüğünüz gibi çok tatlı bir mekan. Bu arada içki de var. Gördüğünüz gibi alkol de var. Yani hem kahve hem alkol oldukça hoş. Burada bir arka bahçe görüyorum ben. Bahçeyi gösterelim size. Ve çok hoş bir bahçesi var. Şimdi Çiğdem sizin için çeksin arka bahçesini. Bahçeyi görüyorsunuz. Diğer kapı. Aa, diğer kapı. Evet, bahçede bir kapı daha görüyoruz. Arkaya doğru dolu. Evet. Bahçesi sandığımızdan daha büyük. Arkaya doğru uzanıyor. Gerçekten sevimli bir mekan. Çiğdem, bu arada buraya gelebiliriz biz. Buraya gelmeyi düşünüyoruz Çiğdem'le daha sonraki bir zamanda. Gerçekten hoşumuza gitti. Zaten ilk geldiğimizde de bu mekanı biz beğenmiştik. Hoşumuza gitmişti. Hoş bir mekan. Evet arkadaşlar, bugün Küçükköy'ün son durağında. Burası bizim daha önce gördüğümüz ve çok ilgimizi çeken bir yer. Özellikle görmenizi istedim. Tetka Otel. Burası eskiden bir aile eviymiş. Sahibi, işletmecisi beyefendinin dedesinin yaşadığı evmiş ve daha sonra burayı bir otele çevirmişler ama otelin içini görmenizi özellikle istiyorum. İçeriye gidelim. Öncelikle oteli şu şekilde gösterebiliriz size. Gördüğünüz gibi harika bir mimarisi var. Eski Rum mimarisi. Burada odaların isimlerini göster Çiğdem. Karadağ'daki şehirlerin isimleriymiş bu odaların isimleri. Bu arada burada güzel bir salıncağı var. Bu arada işletmeci beyefendinin dedesinin yaşadığı ev şu ev. Bu evde şu anda kamerada gördüğünüz evde beyefendinin dedesi yaşıyormuş. Daha sonra karşı tarafı orayı 4 odalık bir otele çevirmişler. Ve burada da bir 10 odalık otel inşa edilmiş. Beyefendiden izin aldık. Şimdi size otelin içini de göstereceğim. İç tarafına da bakacağız. Şöyle genel olarak bir çevreyi gezdirelim size.
Evet, gördüğünüz gibi Rum mimarisi çok hoş bir yer. Şimdi size odaları da göstereceğiz. Odayı da göstereceğiz. Bizden teşekkür ediyoruz. İçeriye girmemize izin verdikleri için bu arada. Böyle bir koridorları var, şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi çok özenle dekore edilmiş. Bu arada çok ses çıkarmayalım. Kalan insanları rahatsız etmemek adına. İşte bunlar odalarımız. Böyle bir koridorumuz var. Gördüğünüz gibi. Odaların isimlerini görüyorsunuz. Evet, odayı gösteriyoruz size. Son derece temiz ve modern dekore edilmiş. Temiz bir banyosu var. Evet, yatağı görüyorsunuz. Bir mini barı var. Küçük bir aynası. Eşyalarınızı koyabileceğiniz raflar, televizyonu ve her şey çok temiz. Balkonu var, çok sevimli bir balkonu var. Buradan balkonunu görüyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi harika bir manzarası var. Küçükköy'e biraz da olsa tepeden bakıyorsunuz buradan. Burada çok tatlı bir masası, sandalyesi var. Odası da bu şekilde. Tetka Otel. Evet. Tetka Otel bu şekilde. Gördüğünüz gibi size bu oteli özellikle göstermek istedik. Çünkü gerçekten çok hoş ve ilginç bir mimarisi var. Eğer Küçükköy'e gelirseniz aklınızda bulunsun. Evet dostlar, tam gitmek üzereyken gene çok tatlış bir mekan keşfettik. Portakal Çiçeği Kafe ve Pansiyon. Burası 3 odalı küçük bir pansiyon. Sağ olsun hanımefendi çekmemiz için izin verdi. Şimdi size içeriği göstereceğiz. Burada bizim özellikle dikkatimizi çeken terası oldu. Arkada da alanı varmış. Şimdi içeriye giriyoruz. Buyurun önden. Ben kameramanı arkadan izliyorum. Burada çok hoş takılar var.
Evet. Hepsi elde yapılıyormuş. Hanımefendiden bilgi alıyoruz bir yandan. Kameramanın bir hanımefendi olduğu için hemen halhallar dikkatini çekti. Evet, yavaş yavaş gezmeye devam ediyoruz. Arkaya doğru yol alıyoruz. Portakal çiçeği arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Tekrar söylüyorum, Küçükköy hazinelerle dolu. Hiç ummadığınız yerlerden çok ilginç, çok hoş mekanlara çıkabiliyorsunuz. Mutlaka keşfedin. Arka sokaklara girin. Gözünüzü teraslardan ayırmayın. Çok orijinal yerler var dediğim gibi. Şu anda portakal çiçeğindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi etrafı gösteriyoruz size. Çok hoş bir salıncağımız. Arkada resimler. Sanatla dolu bir yer arkadaşlar Küçükköy. Her yerden bir sanat dokunuşları görebiliyorsunuz burada. Zaten size daha önce de söyledim mi hatırlamıyorum. Alaçatı'dan sanatçı bir beyefendinin ön adımıyla burası bu hale gelmiş. O yüzden sanat her zaman ön planda Küçükköy'de. Terasa çıkalım istersen. Terasa çıkıyoruz. Zaten buranın bizim dikkatimizi çeken ilk yeri terası olmuştu. Oo, ve çok güzel. Terası görüyorsunuz. Şimdi
Melikeciğim hadi.
teras gördüğünüz gibi çok, normalde İngilizce kelime kullanmayı sevmiyorum ama cozy tam anlamıyla burayı tanımlıyor. Çok rahat koltukları var gördüğünüz gibi ve yukarıdan bakıyorsunuz Küçükköy'e. Aşağıdan göründüğünden daha güzel yukarısı. Tekrar söylüyorum, portakal çiçeği burası, aklınızda olsun. Terası harika, aynı zamanda bir kafe. Koltukları özellikle göster Çiğdem. Çok rahat görünüyorlar çünkü.
Zaten kediciğimiz de orada yerini almış.
Burada şey var, dolunay görseli yaptım ben.
Dolunay görseline özellikle bakıyoruz.
Demin çektim onu. Girerken ilk orayı çektim zaten.
Bu arada ben biliyorsunuz ışıklandırmaları severim. Wall Washer'la farklı şekilde ışıklandırılmış renk efektleri var. Benim de kullandığım bir ışıklandırma yöntemi. Evet. Portakal Çiçeği Kafe Pansiyon.
Gündüz güneşliğimizi açıyoruz. Yine esintili bir hava ama gölge oluyor.
Burada özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Küçükköy'ün genelinde mekanların sıcak olma sorunu burada yok arkadaşlar. Burası yüksek olduğu için esiyor ve gölge oluyor. Yani rahatlıkla günün erken saatlerinde de gelip oturabilirsiniz. Portakal Çiçeği Kafe Pansiyon'da. Ve burası artık son durak oldu diyoruz. Yavaş yavaş
Köy de orada ayağımızın altında.
hemen köyü de gösterelim. Evet, köye yukarıdan bakmak gerçekten keyifli. Ve yeni bir Küçükköy gezisinde görüşmek üzere. Annem yine kedilerle oynuyor gördüğünüz gibi. <laughs>
Yine buldum bir tane.
Kediler her yerde. Sevimli kediler.
Burada anne kedi.
Ve hoşça kalın.